Vay vay vay. Matmazel'e bak sen. Her bakımdan yetersiz olan bir kadın ha?
Adnan Bey'e de aşkını ilan ediyor bir yandan.
Zavallı.
Bihter Hanım'a söyleyecek misiniz?
Dur bakalım duruma göre. Sen sakın kimseye belli etme bir şey.
Hiç yapar mıyım?
Aşağıdakilere hele hiç. Laf arasında ağzından kaçar falan sakın.
Böyle bir şey mümkün değil. Merak etmeyin.
<sighs> Aferin Katya, çok güzel bir iş başardın.
Teşekkür ederim efendim.
Al bak, o elbise de senin olsun. Sağdaki mavi olan. Çok beğeniyordun sen onu.
Gerçekten bana mı vereceksiniz?
Al güle güle giy.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu da ekstra ikramiye.
Ne gerek vardı?
Uzatma, üstümü değiştireceğim. Sen de bir keyif kahvesi getir bana hadi.
Başüstüne efendim.
<sighs> Bu savaş ilanıdır Matmazel de Courton. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geç kaldınız.
Acayip trafik vardı.
Ha.
Temizlemeye mi gidecek o?
Hayır, Firdevs Hanım bana hediye etti.
Hadi bakalım bir şeyler yiyin dinlenin sonra derse oturun.
Of, her gün aynı şey. Hayat ne monoton.
Oo, sen şimdiden şikayete başlarsan yandık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi değiştirin üstünüzü, ben de geliyorum birazdan yanınıza. Bir şey mi vardı?
Yo, ne olabilir ki?
Çok yedim. Eve kadar koşarak gitsem yeridir.
O zaman koş sen, ben arabayla takip edeyim arkandan. Çok eğlenceli olur.
Bin hadi, seni uygun bir yerde bırakayım, taksiyle devam edersin sonra. Elif'e gideceksin, söz verdin.
Önce başka bir yere uğramam lazım.
Tahmin etmeliydim. Başladın kaytarmaya.
Dün akşam için birilerine teşekkür etmek istiyorum.
Balıkçılara mı?
Evet. Çok iyi ağırladılar beni. Gerçekten teşekkür borçluyum onlara.
İnanmıyorum sana.
Dün gece en iyi arkadaşlarımdan daha yakındılar bana. Öyle cana yakın, öyle net insanlardı ki. Bir tanısan şaşırırsın. Bambaşka bir alışverişti aramızdaki. Yani ilk defa birilerine karşı bu kadar net olabildim ben de. İlk defa korkusuzca içimi dökebildim birilerine. Çünkü yargılanmayacağımı biliyordum. Onlardan aldığım cesaretle kendi kendime bile itiraf edemediklerimi söyledim. Bu beni rahatlattı mı bilmiyorum ama çok ihtiyacım varmış.
Nerede bu kayıkhane?
Düz devam et, tarif ederim.
Sana uyduğuma inanamıyorum.
Teşekkür ederim. Gel Nihat.
Adnan Bey, yarınki toplantıyı ertelememiz gerekiyor.
Ne oldu?
Ankara'ya gitmemiz gerekiyor da.
Haber geldi mi?
Evet, sabah 11'e randevu vermişler.
Sabah ilk uçakla gidersin o zaman.
Siz de gelseniz iyi olur. Bakan Bey de görüşmek istiyormuş.
Oo.
Akşam da dış ticaret temsilcileriyle yemek yenecekmiş.
Bu da gece orada kalacağız anlamına geliyor.
Öyle.
Tamam. Büyük bir keyifle gelirim tabii.
Otel ve uçak rezervasyonlarını yaptıracağım şimdi. Teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim. Bizim için çok önemli bir gelişme bu. Ha Nihat. Bu Bakü şantiyesinden gelen raporlara ne diyorsun?
Ha. Yorumumu hazırlıyordum. Öğleden sonra toplantıda inceleriz beraberce.
Çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Bugün okulda yurt dışı eğitim programları için tanıtım yaptılar. Yaz kampları, dil okulları falan. Çantam broşür dolu.
Boşuna alıp gelmişsin. Hayatta göndermem seni.
Ben şimdi gitmek istiyorum dedim mi?
Hayır, yani bil de hiç isteme diye söyledim. Üniversite sınavından sonra ailece tatile gideceğiz.
Nihal, sınav başvuru formunu okula teslim ettin mi?
Ettim ettim.
Birden yarın son gün olduğunu hatırladım da korktum.
Dün teslim ettim ben.
<laughs> Hadi bakalım, hayırlısı.
Diploma töreni ne zaman?
Daha belli değil. Neden sordunuz?
Mezuniyet balosu için kıyafetini hazırlamaya başla diye.
Haziranda falan olur herhalde. Şimdi kıyafet düşünmek için çok erken.
Ablamda bu kararsızlık varken geç bile kalındı bence.
Kahvaltın bittiyse ödevlerine başla hadi.
Çocuklar geldi değil mi?
Salondalar efendim.
Ah!
Halam.
Canlarım benim.
Halacığım.
Halam.
Canlarım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Firdevs Hanımcığım merhaba.
Merhaba canım, ne güzel sürpriz bu.
Şirkette işlerim vardı. Çocukları görmeden gitmeyeyim dedim.
Uğramadan gitseydin çok bozulurdun valla. Akşam da buradasın değil mi? Kalacaksın.
Pazarlık başladı.
Sorulur mu canım? Tabii kalacak.
Canlarımı kırar mıyım ben? Kalacağım tabii.
Aslan halam benim.
Yavaş. Gelir gelmez bunaltma.
Kıskanma. Gel bakayım sen de. <laughs> Bihter yok mu?
Behlül'le çıktılar. Mantı yemeye gideceklerdi. Ama çok oldu çıkalı. Gelirler birazdan herhalde.
Elif'le olanlara üzüldüm.
Ya.
Elif çabuk uyandı.
Aa deme öyle. Barışırlar inşallah.
Bihter onları barıştırır.
Ne güzel bir şey yapmış olur.
Bence de.